İstanbul'da iki kişi kavga etti, hastanelik oldu. İkisi de aynı hastaneye kaldırıldı. Yakınları gelince ortalık bir kere daha karıştı. Hastalar bile kaçacak yer aradı.
Silahlar falan patlamış.
Mahallede başlayan kavga hastanenin bahçesinde devam etmiş.
Sadece bahçede değil, hastanenin içinde de kavga devam etti. Ancak bu kez birbirine girenler kavga edip hastanelik olanların yakınlarıydı.
Polis de ayırmak için havaya ateş açmış.
İki arkadaş Gazi Osman Paşa'da kavgaya tutuştu. İkisi de yaralandı. Hastaneye kaldırıldı.
Biri akrabalarına, diğeri arkadaşlarına haber verdi.
İki taraf da buraya gelmiş.
Bu kez de kavga kaldığı yerden hastanede devam etti.
Hastaneyi savaş alanına çevirdiler.
İçlerinden biri silahlıydı. Gözü öylesine dönmüştü ki kimseyi görmedi. Hastalara da aldırış etmeden silahını çıkardı ve ateş etti.
Sonrası tam bir kaostu. Hastaneye tedavi için gelenler kaçacak yer aradı.
Bahçesine kadar taşmış.
Çok geçmeden ekipler de geldi. Sivil polis de vardı. Saldırganları durdurabilmek için silahına davrandı.
Havaya ateş açılmış.
Bu silah sesiyle olay da son buldu. 3 kişi gözaltına alındı.